Türkiye nüfusu yetmiş beş milyon altı yüz bini aştı. Nüfus artışı yanında hareketliliğinde de dikkat çekici bir tablo var. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre iki bin on iki yılında tam iki milyon üç yüz on yedi bin sekiz yüz on dört kişi bir kentten diğerine göç etti. Türkiye'deki kırk beş kent nüfus kaybı yaşarken otuz altı kent ise göç aldı. Taşı toprağı altın efsanesiyle Yeditepe'li İstanbul göç edenler için geçen yılda ilk adres oldu. Buna karşı nüfusu on üç milyonu aşmış olan İstanbul'u terk edenler de vardı. üç yüz seksen dört bin beş yüz otuz beş kişi İstanbul'da olmaya karar verirken üç yüz elli dört bin yetmiş dört kişi ise bu kenti terk etti. İstanbul'da göç hızı binde iki virgül yirmi olarak belirlendi. beş milyonluk başkent Ankara'ya ise geçen yıl yüz altmış bin iki yüz otuz beş kişi yerleşti. yüz otuz yedi bin sekiz yüz otuz dört kişi de bu şehirden göç etti. Göç hızı ise binde dört virgül elli iki olarak tespit edildi. dört milyon nüfuslu İzmir'e yüz beş bin sekiz yüz dört, iki virgül bir milyon nüfuslu Antalya'ya ise seksen üç bin beş yüz doksan altı kişi yerleşti. Göç hızı ise İzmir'de binde iki virgül kırk altı, Antalya'da binde dokuz virgül doksan dört oldu. Bölgeler bazında bakıldığında ise en fazla göç alan bölge Batı Anadolu, en fazla göç veren bölge ise Karadeniz oldu.